Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz dostlar. Bugün CanYouTouchWe klanından lig savaşlarını sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Sizleri lig savaşındaki saldırılara aktarmak istiyorum değerli izleyenler. Hepiniz hoş geldiniz. Kucak dolusu selamlar, saygılar sunuyorum buradan sizlere. Evet değerli izleyenler, tablo görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. CanYouTouchWe klanı on üç saldırısını etkin şekilde yaptı. Diğer rakip Dark Contingents on beş saldırısında yapıp otuz yedi yıldıza ulaştı. Bizim takım iki hakkını kullanmadı daha. Büyük ihtimalle bu savaşı biz kazanıyoruz dostlar. Şuradan tabloyu göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi tablo karşınızda. Buradan üç yıldız alan takım arkadaşlarımızın saldırılarını sizlere seyrettirmek istiyorum. Şuradan başlıyoruz. Mami'nin saldırısıyla birlikte sizlerleyiz. Şöyle biraz hızlandırma şeklinde alalım. Görmüş olduğunuz gibi orman binicili bir ordu söz konusu. Sağ taraftan büyük koruyucu yürüyüşüyle birlikte bir ilerleyiş görebiliyoruz. Sabırlı bir şekilde saldırısını devam ettiriyor. Barbar Kral ve Kraliçeyi de ardından gönderip ordusunu sahaya sürdükten sonra tomruk fırlatıcısı makinesini kullanıyor. Orta noktaya doğru ordusu ilerliyor. Bu şekilde sarmaşık büyüleri yardımıyla da rakibin köyünü darma duman etmeyi başarıyor tabiri caizse. Belediye binasından da kurtulduğu süreyle alakalı bir sıkıntı yaşamamış. Şampiyon özelliğiyle birlikte de etkili bir şekilde üç yıldız almayı başarmış. Mami'yi tebrik ediyoruz. Eline koluna sağlık diyoruz. Şimdi C Y T ve E'den bir saldırı geliyor. Canlı canlı izleyebiliriz bunu sayın seyirciler. Ordusuna bakmış olduğumuz zaman Süper domuz binicisi kullanıyor. Evet. Böyle farklı ordular oluyor klanda. Çok efsane saldırılarla birlikte hareket ediliyor diyebiliriz. Kraliçe yürüyüşü söz konusu. Üst taraftan da ordusunu gönderim sağlıyor. Kraliçesi bayağı etkili bir şekilde ilerliyor. Şöyle de kombinasyonlarını görüyorsunuz kahramanlarının. Felaket bir saldırıyla sizlerle birlikte. Bu saldırıyı izlemesi de çok keyifli oluyor. Hero'ları hala hayatta, bir adet görünmezlik büyüsü mevcut elinde. Bence üç yıldız gelir hocam. Rahat bir şekilde üç yıldız geleceğini düşünüyorum. Çünkü bu saldırıları her zaman yapıyor Emre ve hayretle izliyoruz. Evet, görmüş olduğunuz şekilde üç yıldızı hanemize getirmeyi başarıyor. Eline koluna sağlık diyoruz Emre'nin. Tebrik ediyoruz kendisini. Evet Clash of Clans severler, görmüş olduğunuz gibi tablo otuz dokuza otuz yedi. C Y T ve E'nin bir hakkı daha var. Onu da bir numaraya yapacak. Ve birinci sıraya yükseleceğiz. Arkadaşlar bu arada bu lig savaşında bir değerli misafirimiz var. Burak Güvenç bizlerle birlikte lig savaşlarında, kendisine buradan hoş geldin diyorum. Selamlarımı iletiyorum. Ordusuna bakmış olduğumuz zaman orman binicili yeni gelen askerle birlikte yaptığı bir kombinasyonla Valkirilerle beraber saldırısını izliyoruz sayın seyirciler. Kuşatma makinesiyle birlikte orta noktadan ordusunu sahaya gönderim sağlıyor. Sarmaşık büyüleri takviyesiyle birlikte de ilerleyişini etkili bir şekilde gösteriyor.
Gayet başarılı bir saldırı izliyoruz değerli izleyenler. Ordusu felaket bir şekilde ilerliyor. Şimdi büyük koruyucu vardının özelliğini kullanarak daha da güçlü bir şekilde ilerlediğini söyleyebiliriz ordunun. Orta noktadan yine sarmaşık büyüsü ve iskelet büyüsü yardımını görebiliyoruz. Süreyle alakalı bir sıkıntı yaşadı mı diye bakıyorum. Yaşamamış. Bir dakika süresi mevcut. Büyüleri, kahramanlarının özellikleri etkili bir şekilde elinde halen duruyor. Orta noktada son sarmaşık büyüsünü de kullandıktan sonra ordusu monolit bölgesine doğru harekete geçtiğini söyleyebiliriz. Orada birkaç saniye bekliyor. Sanırım sarmaşık büyüsünün etkisinde kaldığı için birimler ordu ne yapacağını bilemedi. Orada bir kaldı ordu. Ama üç yıldızı da getirmeyi başarıyor. Çok güzel bir saldırı izledik. Eline koluna sağlık diyoruz. Tebrik ediyoruz Burak Güvenç'i. Evet dostlar, şimdi Cool'un saldırısıyla birlikte sizlerleyiz. Orman biniciliği, Valkyrie'li bir ordu söz konusu. Orta noktadan hemen ordusunu ilerleyişe gerçekleştiriyor. Kuşatma makinesinde gönderiyor. Ordusuna takviye olması adına hemen özelliği kullanıyor. Büyük koruyucu özelliğini. Orta noktada sarmaşık büyüsünü kullandı. Kenarlarda süper barbarla birlikte birimleri alt etmeyi başarıyor. Klan Kalesi de şu anda Valkyrie'leri görüyoruz. Orta bölgede Klan Kalesi ile bir mücadele söz konusu. Bir sarmaşık büyüsü daha kullanılıyor. Belediye binası ve monolit bölgesine doğru. Üst kenarda da şampiyonunu görüyoruz. Etkili bir şekilde sahnede. Ordusu felaket bir şekilde ilerliyor değerli izleyenler.
Biliyorsunuz bu ordu popüler bu aralar arkadaşlar. Yine de üç yıldız alınmalık bir ordu. En sona monolit ve belediye binası kalıyor. Şampiyonunun özelliği mevcut. Rahat bir şekilde alacağını düşünüyorum. Eline koluna sağlık diyoruz. Tebrik ediyoruz Cool'u. Evet değerli izleyenler, şimdi Burak Aydeniz'in saldırısıyla sizlerle birlikteyiz. Üst noktadan, sol üst noktadan alev makinesiyle, sağ üst noktadan da kraliçe yürüyüşüyle birlikte tazı balon saldırısını görebiliyoruz. Şu anda öncelikle bir e, temizlik şeklinde ilerliyor. Daha sonrasında tazı ve balonlarını alana gönderecektir. Orada defansif kraliçe ile mücadelede kraliçesi galip geliyor ve saldırıya devam ediyor. Sağ taraftan da orta noktadan Barbar Kral ve şampiyonu ilerletiyor. Kelle avcısı desteğiyle birlikte rakip kralı alt etmeyi başarıyor. Belediye binası noktasında da buz takviyesiyle birlikte kendinden emin bir şekilde ilerlediğini söyleyebiliriz. Monolit bölgesinde de dondurma takviyesi kullanıyor yine. Şampiyon da kraliçeye yardım için geldi. Alt bölgeden de tazı balonunu gönderiyor. Muhteşem bir şekilde gördüğünüz gibi saldırıyı yönettiğini söyleyebiliriz. Seyir zevki yüksek bir saldırı izledik. Burak Aydeniz'in eline koluna sağlık diyoruz. Tebrik ediyoruz. Evet sayın seyirciler, şu an Şemül El Gazi dayının saldırısını izliyoruz. Sol taraftan büyük koruyucu ve balon zeplin yardımıyla büyük koruyucu özelliğiyle birlikte belediye binası noktasına yakın bir yerde indirim sağlıyor. Ve klon görünmezlikle birlikte belediye binasını alt etmeyi başarıyor. İstediği şekilde kullandı sanırım. Alt sol noktadan da hero'larını kullanıyor. Sağ alttan da elektro yardımıyla birlikte o bölgeyi temizlemeyi sağlıyor. P K şampiyonu da görüyoruz. Farklı bir saldırı izliyoruz şu anda. Hemen hemen çoğu askerden var. Bir adet sarmaşık takviyesini gördük şu anda.
Yerli yerinde kullanıyor askerlerini ve öfke büyülerini. Saldırı değişik bir saldırı. Güzel bir saldırı. İlmek ilmek işlenmiş, düşünülmüş bir saldırı. Kendisini tebrik ediyoruz. üç yıldızı haneye getirmeyi başardı. Eline emeğine sağlık diyoruz. Evet değerli izleyenler, bir sonraki saldırıyla sizlerle birlikteyiz. Lucifer'ın saldırısıyla birlikteyiz. Evet, sol taraftan kraliçesiyle ilerleyişini görüyoruz. Üst noktadan bebek ejderle bir kenar temizliği mevcut. Kraliçesiyle birlikte ilerliyor şu an. Tazı balon ordusunu görüyoruz. Bir adet dev ve kelle avcısıyla birlikte rakip kraliçeyi alt etmeyi başarıyor. Alt noktadan barbar kralını ilerletiyor. Klan kalesini çıkartıyor. Klan kalesini kenarda imha etmeyi sürdürüyor. Barbar krala buz golemle birlikte ilerletiyor. Şampiyonu da gönderiyor. Şimdi sağ alt noktadan da balonlarıyla birlikte büyük koruyucuyu ilerletiyor. Tazıyı gönderdikten sonra büyük koruyucunun özelliğini aktif ediyor. Üst noktadan da tazılarını ve balonlarını da gönderiyor. Monolit kalıyor. Diğer balonlarını da gönderdikten sonra rahat bir şekilde bütün savunmaları ve kalan birimleri de temizlemeyi başarıyor. Lucifer'ı tebrik ediyoruz. Eline koluna sağlık diyoruz. Evet sayın seyirciler, Masakre yedi yani Resul'ün saldırısıyla birlikteyiz. Alt bölgeden alev atıcısı ve kraliçesiyle birlikte ilerleyişi sürdürüyor. Kraliçe yürüyüşlü bir tazı balon saldırısı izleyeceğiz. Kraliçeye öfke büyüleriyle birlikte destek sağlanıyor. Alev makinesiyle birlikte de ilerleyişini sürdürüyor. Şimdi kelle avcısı takviyesi geliyor. Belediye binası istikametine doğru kraliçesi etkili bir şekilde ilerletiliyor. Barbar kralı da hemen sağ taraftan gönderip kenardaki birimleri temizleyerek hamlelerini ardı arda gösteriyor. Kraliçesini muhteşem bir şekilde korumayı başardığını söyleyebiliriz. Klan kalesini de o noktada alt etmeyi başarıyor. Alev makinesi de ilerliyor ve sol taraftan şampiyonla birlikte tazı balonlu büyük koruyucusunu görebiliyoruz.
Özelliğini kullanıyor büyük koruyucusunun. Monolit ve ağır savunma birimlerini indirmeyi başarıyor birer birer. Buz yardımıyla birlikte orta noktadaki savunmalarda etkisiz hale getirerek temizlik birimlerini de gönderip gayet süper bir saldırı yapıyor ve üç yıldızı getirmeyi başarıyor. Eline emeğine sağlık diyoruz. Resul'ü tebrik ediyoruz. Evet Clash of Clans severler, C Y T ve Batman'in saldırısıyla sizlerle birlikteyiz. Görmüş olduğunuz gibi ordusu roket balonlardan oluşuyor ve alev fırlatıcısı makinesiyle birlikte sağ taraftan ilerleyişe hemen başlıyor. Sol alt bölümden de büyük koruyucusunu yürüterek devam ediyor. Klan kalesiyle birlikte o bölgede bir mücadele söz konusu. Fazla zorlanmadan klan kalesini de alt etmeyi başarıyor. Güzel bir saldırı izliyoruz. Keyifli bir saldırı olacak gibi. Belediye binasını da etkisiz hale getirmeyi başarıyor. Görmüş olduğunuz gibi ilerleyişine emin bir şekilde devam ediyor. Kraliçesi ve kralıyla birlikte ilerleyişini görüyoruz. Taktik avcı uçağı bölgesine doğru. Roket balonlarını birer ikişerli şekilde savunma birimlerine götürüyor. Şimdi büyük koruyucu özelliği geliyor. Deprem yardımıyla birlikte de monolitten kurtulmayı başarıyor. Diğer roket balonlarını ve şampiyonunun özelliğini kullanarak da rahat bir şekilde elinde asker artırarak üç yıldız almayı başarıyor. Tebrik ediyoruz kendisini. Eline koluna sağlık diyoruz. Evet değerli izleyenler, Klan Savaşları Ligleri birinci günden üçüncü yıldız alınan son saldırımızla sizlerle birlikteyiz. Orta noktada deprem ve yıldırımla birlikte bir yıkım yapılıyor. Üst bölgeden de bir yol açışı yapılıyor. Barbar Kral orada etkili bir şekilde rakibi Hero'yu etkisiz hale getirerek iç kısma doğru kraliçe ile birlikte ilerliyor şu anda. Barbar Kral'dan acayip bir şekilde verim alıyor. Kraliçenin özelliğini de kullanarak ilerleyişe devam ediyor. Barbar Kral'la birlikte belediye binasını da alt etmeyi başarıyor. Tazı balonunu gönderiyor. Zeppelin son anda geliyor.
Güzel bir saldırı izliyoruz. Üst noktadan da kalan balonlarını gönderiyor. Alt noktadan da tazı ve balonunu tekrar gönderiyor. Şampiyonla birlikte monoliti etkisiz hale getirmeyi başarıyor. Yani muhteşem bir saldırı izliyoruz. Rahat bir şekilde üç yıldızı getirmeyi başarıyor. Soruyu tebrik ediyoruz. İnce ince düşünülen bir saldırı. Bütün saldırılar gayet güzeldi. Herkesin eline koluna sağlık. Diğer lig gününde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum.